Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birkaç video öncesinde aynı batik ipimizden bir yazlık bluz ya da süeter tarzında hazırlanabilecek modelimizi paylaşmıştık hatırlarsanız. Bugün de aynı modelin üzerine birlikte saç bandanası yapacağız inşallah. Tığım 3,25 milim, ipim de ihraç fazlası orta kalınlıkta batik bir ip arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Anlatıma geçmeden evvel her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Sadece desteğinizi istiyoruz. Şu kameramı da düzelttikten sonra başlayalım. Başlangıç olarak bandanamızı ne kadar genişlikte yapacaksak ona göre zincirimizi çekelim. Yani bebek için olabilir, genç için olabilir, yetişkin için olabilir. Dolayısıyla boyut değişebilir. Genişliği ne kadar olsun, işte sadece saç ya da taç gibi mi kullanılacak, saç tutmalık, kulağı da mı kapatsın, bebek için mi, daha geniş mi olsun, başı hani bütünüyle mi örtsün şeklinde düşünerek ona göre alt zincirimizi çekelim. Benim süeterim hani ona uyumlu olarak yapmak istiyorum. Biliyorsunuz 3-4 yaş içinde yine 3-4 yaşa olacak şekilde, yani 3 ila 6-7 yaş arası takılabilecek bir bandana yapacağım ben. Dolayısıyla benimki saç toplamalık olacak. Hani kulak kapatmalık biraz daha küçük yaşlar için uygundur. Şöyle 25-26 tane zincirimi çektim. Bu genişlik benim için yeterli. İpi tığımın üzerine aldıktan sonra geriye doğru sayacağım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İçinden ilmeğimi aldım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Şöyle 3 defa da çıkararak tekrar ipi üzerine doladım. Aynı noktaya batıyorum arkadaşlar. Bakın ilmeğimi aldım. Tığımda 3 ilmeğim var. 1, 2, 3 hamlede çıkardım. Bir tane zincirimi çektim araya. İpi tekrar üzerine alıyorum. Hemen alt zincire. Şimdi şuraya batmıştık ya. Kenardan sayacağım. 1, 2, 3 tanesini atladım. Dördüncüye battım. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3. Yine trabzanımı yaptım. Tekrar ipi üzerine aldım. Aynı kısma, aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yaptım. Şöyle 3 defa batmış oldum. Tekrar bir zincirimi çektim. İpi üzerine alıp 3 sayıyorum. Dördüncüye tekrar 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Modelimiz süeterimizle aynı olacak.
Bu şekilde zincirin sonuna kadar tamamlayalım. Şurada yanlış battım galiba. Evet. Aynı noktaya batmam gerekiyor. Yandaki zincire değil. Üçüncüyü de yaptım. Bir zincir. Şöyle sıranın sonuna kadar modelimizi uygulayalım. Zincirin sonuna kadar geldim. Şurada kalanı hemen dibinden, yani şöyle en son battığımız zincirin yanındaki boşluğu geçip bir sonrakinden keserek çıkarabiliriz. Ben orayı sonra çıkaracağım. Şöyle 3 tane zincir çektim, döndüm. Buraya bir zincir daha ekliyorum. İpi üzerine aldım tekrar. Şu ara kısımdaki boşluğa batarak ilmeğimi aldım. Üçlü trabzanımı yapıyorum ve yine yan yana, yani aynı noktaya 3 tane trabzanımızı yapalım. Boşluğa 3 trabzan, bir zincir yaptım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Modelimiz çok kolay zaten. Ufacık bir detayla da birleştirmemizi yaptıktan sonra çok güzel bir bandana elde etmiş olacağız arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Şöyle kesmeden hızlıca devam edeyim ben. Bu noktada bazen hızlı örüyorsun diyen arkadaşlar oluyor. Aynı gittiğim için hızlı örüyorum arkadaşlar. Videoyu kesmek yerine küçük bölümlerde ilerlemeyi tercih ediyorum bazen. Evet, şimdi sonuna geldik bakın. Hep üçlü trabzan yaptım. Aralara bir zincir çekerek tekrar burada bir zincirimi çekiyorum. Şu en sonda 3 tane trabzanımız var. İpi üzerine aldım. En başta olan, yani burada sonda, şurada başta yaptığımız zincir noktası aslında onun tepesine batıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım buraya. Sadece tek. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. İpi üzerine aldım. Hemen yandaki dibindeki boşluktan 1, 2 trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Sıradan devam ediyorum. Dönüşümüz bu şekilde. Buradaki sıra sonuna bakacağım. Evet, orayı da göstermem gerekecek. Sonrasında zaten aynı şekilde ilerleyecek dönüşümlü olarak arkadaşlar. Sadece sıra sonlarını nasıl yaptığımızı ve sıra başlarını, yani dönerken kaç zincir çekip nereye battığımızı pratiğe döktükten sonra, birkaç defa yaptıktan sonra rahatlıkla ilerleyebileceğiniz bir model. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlar bile kolaylıkla örebilir. Ben yine sonuna geldim. Hızlı bir şekilde, orası aynı geçtiği için hızlı geçtim yine. Şöyle boşluk olduğunda da sıramızın sonunda hemen buraya batıyorum. 1, 2 tane trabzanımı boşluğa yaptıktan sonra buradaki zincirin 1, 2, üçüncüsüne battım.
Trabzanımı zincire yaptım. Tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın şurada döndüğümüz kısma geldik. Tekrar 4 zincirle döndüm. Buraya battım. Buradan sonrası zaten hani bilemeyen arkadaşlar için de videoyu geriye alıp tekrar izleyerek ilerleyebilirler. Şimdi bu nokta baş çevresini dolanacak kadar uzayacak arkadaşlar. Bebek için de yapıyorsanız ölçerek yapabilirsiniz. Genç ya da yetişkin için de ölçerek yapabilirsiniz. Size uygun boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Ben de devam ediyorum. Hemen tamamlayıp geleceğim. Evet, şöyle tamamladım. Gördüğünüz gibi epeyce oldu. Sıra sayısı saymadım. Dediğim gibi baş çevrenize uygun olarak uzatmanızda fayda var bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığım parçayı koyacağım. Evet, şöyle açımı azıcık daha genişlettim. Şimdi parçamızı aldık. Şöyle katlayalım arkadaşlar. Ben ipimi birazcık uzun kestim. Dikmeye yeter diye umut ediyorum. Şu şekilde katladım. Uçları birbirine denk düşecek şekilde şöyle tutacağız. Bakın şöyle yapıp şu şekilde birbirinin içinden geçireceğiz. Tekrar yapalım. Şöyle bir düzeltiyorum. İki ucu da birbirine eş olacak şekilde tutup kaldırıyorum ikiye katlayarak ve birbirinin içinden geçiriyorum. Buraları denk gelecek şekilde ucu ucuna geçirelim. Hemen şuradan ben bir iğnemi alayım. Uç kısımlarını da onunla çekeceğim. Şöyle bakın. Dediğim gibi uçları birbirine tam eşit olacak şekilde ayarladıktan sonra burayı dikeceğiz. İpim burada. İpimi de hemen geçirip şöyle çevirdim. Ne şekilde dikeceğiniz size kalmış. Ben şöyle geçerek ilerleyeceğim. Bir sağa bir sola direkt hepsinden. Çok güzel bir detay oluşacak şimdi burada. Evet, iğnemin arkası biraz kalın. Hemen orayı yeniden çekip küçük gelen alanı değiştireceğim. Bu şekilde uç kısma kadar dikelim.
Uç kısma geldiğimizde hemen düğümümüzü atacağız arkadaşlar. Ve tamamlamış olacağız. Yalnız ben şu anda elime bu iğne geçti ve örgüm delikli diye çok önemsemeden alıp geldim. Bakın küçük detaylarda sorun oluyor. Siz yine ince iğne kullanın. Yün iğnesiyle çok da rahat olmadı. Şöyle en son kısımdan da geçtikten sonra inşallah. Evet, orayı da geçirdim. Buraya düğümümüzü atalım. Şu ben biraz sağlamcıyım. Bir düğüm daha atacağım hemen. Sonrasında ipi dibinden keseceğim. Düğümü iyi atıp öyle kesin arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın sonra. Evet. Şimdi birlikte çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle diktik. Dikiş kısmı içinde kalacak şekilde çevirelim. Ve gördüğünüz gibi bandanamızı tamamlamış olduk. Takıldığında gerçekten çok güzel, hoş bir görseli olan kullanışlı bir bandana modeli arkadaşlar. Özellikle örgü kıyafetlerinizde hani yaptığınızda işte yeleğinizin, bluzunuzun, bebekler için de aynı şey geçerli, çocuklar için de elbiselerinin üzerine takım yaptığınızda çok daha şık görünümü ve kullanımı oluyor. Bu şekilde yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay, pratik ve hoş bir model. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.